Başarılı sakın ben Diren, bugün bir şey arkadaşlar, bugün sizinle beraber, beraber arkadaşlar Block Party'nin bir bölümündeyiz. Hani hangi bölüm ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, video like atmayı, abone, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Yani arkadaşlar yetmiş beş abone için herkese çok teşekkür ederim. İnşallah yüz aboneye doğru ilerleriz arkadaşlar. Bu arada ya Manisa'ya dün kar yağdı. Bugün Perşembe. Çarşamba günü kar yağmıştı. Tabi bazı ilçelerimizde her gün kar, yağ kar yağıyor. Ama Manisa'da ayda, yılda, iki yılda bir kere mi ne yağıyor yani. Geçen yıl da yağmıştı sanki. Hem de tutmuştu galiba. Bu da tuttu da sonra, sonra yağmur yağdı. Neyse. Ne verdin Cihan? Neden kolay bir şey verdin? Sen kolay vermez sevmezsin. Uhu. Aa, düşüyordum ha. Black. Tüh be. Yellow, yellow, yellow. Ee, pink. Purple. O mu? Tamam. Ah, Boko. Salaklar. Salaklar diyorum da ben de düşmüştüm oraya. Na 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 na. Şuna girelim. Aşağı yani Block Party kısa bir oyun olduğu için habire oda değiştiriyorum. Bir de ben o kadar iyi oynamadığım için aslında bayağı bir iyi oynuyorum. Yani bana göre. Kendime göre iyi oynuyorum ben. Ne yapıyorsun lan? Senin skinin yok mu kardeş? Sen siyahsın da. Aha, duyuru geçiyorlar. Evet arkadaşlar, ne alıyorsunuz? Takdir mi, teşekkür mü? Okullarda ben şahsen teşekkür alıyorum. Ve takdiri kaç puanla kaçırdım lan ben? üç puan bundan bana kaçırıyordum yani. Du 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 du. Şurayı açabiliyoruz mu? Şunların sesini çok seviyorum ya. En sevdiğim seslerden birisi. White. Dedim.
Bak sonunda şuraya atlayacağım. Hurry. Boom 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 boom. Hu, var ya gidiyorduk ya. Bu. Yellow. Gitmiyorum. Ha. Oha lan. Nasıl ben oldum? Adam son anda orange. Bro. Bu mu? Bu lan. Aynen. Of. Green. Grey mi? Bu mu? Os. Bak buymuş ha. Neden ses gelmedi lan orada? Sesler mi kapandı? Black. White. Hoppa. Arkamda varmış. Ve bir kişi gitmiş oraya. Sonlara gidin kardeş. Yellow. Orange mı? Ding. Red diyecek. Kırmızı diyecek. Red yani. Magenta. Bu magenta. Hoppa. Şu anda iyi oynuyorum ha. Ne verdin lan? Black. Ay çok kolay veriyor. Şey verecek. White. Orange. Na, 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 na. Bir tek ben buradayım. Ha, burası benim. Neyse. Yeşil aynen. Line yani. Burayı ben gelebilirim. Pisliğe gidip pislikler siktir. Kim düştü lan öyle? Black. Hiç kimse bok gibi düşmedi. Kır şunu. Az siktir. Neden düştüm lan ben? Bok gibi düşenlerden biri de ben oldum. Ne yazık ki şu garibana bir bok verdiler. Ve elindeki de boktu. Yeşil sıçmıştı. Çünkü İsa'ydı. Ve birazcık da parlıyordu. Çünkü hiç fener yemişti. Onunla sıçmıştı. Neyse, konuyu saptırmayalım yani. Bu başka yerlere gidebilir neyse. Çık çık. Y- yine aynı odaya mı girdik lan biz? Siktir et. Üç kişi izlemeye boş hakkına deler. Burada bir rengarenk bok sıçmıştı. Bazı yerleri kırmızı, bazıları sarı, bazıları da yeşildi.
Bir de Assassin'e benziyordu. Assassin'in boku farklı diyorlardı ve bu doğruydu. Kırmızı, sarı ve yeşil sıçıyordu Assassin'ler. Busa aynı rengi, aynı rengi sıçmıştı. Üç tane ayrı rengi bir arada sıçmıştı. Demek ki bu çakma Assassin. Dın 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 dın. Ve gözleri de kaplıydı zaten. Ben ne diyorum ya? Ben videoda değilken arkadaşlar yüz F P S yine alıyorum. iki yüz F P S yine alıyorum. Videodayken bir baktık altmış F P S. Bir de altmış sabit. Benim, benim şey iptal kaç çekiyor? Uuu, full. Ne yazıyor orada? Block Party. Bak ters okuyabilirim. Acaba şuradan ee, üstünü kapatmışlar. Bu da. Ve başladık. White. Orange. Bu orange. Şakalat. Son anda atladım. Pink. İşte purple. Ne zıkkımsa. Uhi. Hassiktir. Neden düştük lan? Bir de G G yazıyor ibne. Tüh be. Akın edin şuna. Assassin'in şey neydi lan, Batman atar da hani. Neydi işte, siktir et. Bir şey unuttum. Ben uydurayım bir tane. Assassin'in attığı bu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunda haç işareti mi var lan? O Minecraft'ta Illuminati mesajları mı veriyor aslında? Dırırın. Dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Neyse. Kitabı aç. Kom etme. Bu kitabı aç. Boş ver, açma. Buna bir basalım bakalım. Bu şaka. Bu ne? Şunu seçelim bakın. Bir bok oldu ama biz de bilmiyoruz. Bu yapımcının kafası mı yoksa bu bir pasta mı? Bu bir kafa. Kafa iyi pezevenkler. Neyse hadi başlıyoruz.
Şu. Dedim. Oraya gitmenize gerek yok. Çünkü burası var. Tek blokluk bir şans. Neyse. F beşte oynayacağım. Yellow. Gerçi de F beşte oynayacağım ben. Daha güzel oluyor. Bro. Dur burada. Gerçekten F beşte daha güzel oluyor. Line. Dur şurada. Hoppa. Ciddi ciddi daha güzel oluyor F beşte. White. Line. Yine aynı yerdeyim ben. Uhi. Ne verecek? Yellow. Kolay verdi. Şöyle yapalım yine. Pink. Pink kolay ya. Her yerde pink var. Ama bir kişi yanlışlıkla bir düşerse. Purple. Tebu purple galiba. Aynen. Üç kişi vefat. Şurada dikelelim. Uhi. Ben F beşi daha güzel oynuyormuş ama biraz böyle oynayacağım. Uhu. Bir kişi daha öldü. Şunu verecek. Cihan. C Bu değil be ya. Lanet olası şey. Nasıl çıkacağız? He, o kazanmış. Vay kro. İlk kez var ya bu kadar ilerledim ben. Neyse. Tüh be, giriyorduk. Şuna girelim. Video kaç dakika olmuştur acaba? Yazmıyor ki lanet. Of, kafam kaşındı. Nedense. Yani yine köpek savaşı mı çıktı? Ne oluyor orada? Bu da bir kafa. İkisi de bir kafa. Bu, bu oyunun şarkısı mı var? Baksanıza. Ay sıçayım köpeğine. Aslında köpekleri severim de. Çok avlıyorlar be.
Hadi başlamıyor yani on saniye. Rengarenk bir kız. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Başladık. White. Light bu arkadaşlar bu arada. Bakın şu anda üstümde durdum bak. Şaka. Dının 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 dının. Dının dının. Uuu. Tüh be. He doğru, böyle oynayacaktık biz. Brown ne? Kolay verdim. Pçink. O ses neydi lan öyle? White. Bu da kolay. Lan düşeceğim. Abi F beşte oynamanın zararları işte. Böyle mallar F beşte oynarsa örnek bir ben. Böyle mal gibi düşerim yani. Ne çekti be. Son bir el daha atalım. Sonra videomuzu kapatalım. Bundan sonra da bir tane daha el atalım. Sonra kapatalım. Tamam, F beş yok artık. F beş en iyi F beş. Şöyle gariban gariban geziniyordum. Baksana şu tipe. Ne kadar da zenci değil mi? O da kim? Evet, o bir assassin. Ama başka bir assassin. Onun boku rengarenk. Bu dünyada eşi benzeri benzerilmeyen bir bok. Evet, çünkü o bir assassin boku. Assassin. Asiktir, dur yüzünü hocam. Assassin. Arkamdaki kim? Hadi başla artık be. Uhi. Senin iyi. Assassin'in bokunu hala bilim adamları birine çözemedi. Ama o birine nasıl sıçtığını bilmiyor. Dın. Neyse hadi başladık. White dedim. White bu değil mi? Şaka lan. Böyle şeyler ama çok seviyorum ya. Line. Kesin line dedim. Abi biliyorum şu anda. Hadi bay bay, ben atlıyorum. Şaka. Ee, black. Green mi? En sonuna gideceğim. Du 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 du.
White. Line. Not my. Allah. Orange. Yellow mu? Hi hi. Hiç kimse ölmedi. Aa, bir kişi öldü. Bu. Bu bu bu. Red. Wihi. Naber kanka? Pink. Black. Wihi. Bir... Oha, Black'i nasıl bilemediniz lan? Kaç? üç kişi kaldık. Purple. Vallahi üç kişi kaldık. Yellow. Son üç, son üçe girdim lan. Vallahi son üçe girdim. Orange. Pro. Hayır. Abi T neredeydi ama ya? Za ben kazandım. Herkes düşmüş, en sonuncu ben düştüm. Dun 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 dun. İlk kez videoda oyun kazanıyorum valla. Neyse işte bir daha açacağız, sonra da videoyu bitireceğiz. Var ya nasıl kazandım ya ben orayı? En son ben düştüm herhalde, ondan kazandırdı bana. Ya da balona. Çok güzel yap. Çok güzel oldu yani yalnız o oyun. Neyse şimdi telif falan yiyeceğiz. Bundan sonra da şey videosu çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada M C S G'de yani Survival Games çekeyim mi? Survival Games, M C S G'de Survival Games çekmemi istiyorsanız arkadaşlar yorumları lütfen yazınız. Çekeyim mi çekmeyeyim mi yani M C S G'de Survival Games? Çekmemi istiyorsanız yorumları lütfen yazın arkadaşlar. Bu da son elimize de bakalım. İnşallah bunda da yeneriz. Hola. Hola. Hola İspanyolca mı Meksi Meksi Meksikalı mı? Bir dil mi yani? Ben şey hatırlıyorum. Meksikaca. Dun dun duru dun dun duru dun dun. Goodbye. Pink. Pink var galiba. Ay, black. Şaka. Dun dun duru dun.
Şey diyecek red. Tüh be. Bir, bir gerisindeymiş hemen. Tamam hadi sonlardan başlıyor artık. White. What? Herkes öldü şahsen yani. Arkadaşlar video like atmayı, abone olmayı konuşamadım lan. Mesela bu videonun sonunda gel sonuna geldik. Video like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bay bay.